Herkese merhaba. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere Past Continuous Tense'te negatif cümle nasıl yapılır, nasıl kurulur onu anlatacağım. Şimdiki zaman hikayesinde olumsuz cümle yapmak istediğimizde aslında yaptığımız şey çok basit. Daha önce bunun olumlu cümle şeklini öğretmiştik. Yaptığımız tek şey aslında ve İngilizcenin genelinde not kelimesini kullanacağız. Bu not kelimesini nerede kullanıyoruz? Hemen yardımcı fiilden sonra kullanacağız. O halde demek ki negatif sentence, yani olumsuz cümle yapmak istediğimizde ne yapıyoruz? I, he, she, it için was, yani özneyi yazıyoruz. Daha sonra yardımcı fiilimiz was. Ya da eğer öznemiz you, we, they ise daha sonra yardımcı fiil olarak were kullanıyorum. Hemen yardımcı fiillerden sonra not, olumsuzluk ekini getiriyorum. Daha sonra fiil ve fiile ne getiriyorduk? Ing, yani ing takısını ve en son nesneyi getirip bitiriyorduk. Gelin örnek cümleler üzerinden görelim. Ben yemek pişirmiyordum. Kim? Ben. O halde ilk yazmam gereken kişi zamirimiz, yani öznemiz I. I ile kullandığım yardımcı fiil neydi? Was. I was. Ama olumsuz yapacağım. Pişirmiyordum. O halde ne diyeceğim? I was not. Fiilimiz ne? Yemek pişirmek. Cook. I was not cook. Ve hemen yardımcı fiile eklemem gereken ing takısını unutmuyoruz. I was not cooking. Ben yemek pişirmiyordum demiş olduk. Ben istersen was not yerine şöyle kısaltarak wasn't diyebilirim. Kısalttığımda was'dan sonra not'la beraber birleştireceğim. Not'taki o'yu düşürüyorum. Düşürdüğüm için kesme işareti ve was'la birleştirip yazıyordum. Sen müzik dinlemiyordun dediğimde kim? Sen. O halde you. You ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Were. You were not. Hemen not. Not İngilizce'de daima yardımcı fiillerden sonra geliyor. You were not. Dinlemek. Listen. You were not listening. Ing takısını getireceğiz. You were not listening. Dinlemiyordun. Neyi dinlemiyordun? Müzik. You were not listening to the music. Ne demiştik? Listen to şeklinde kullanıyorduk. Her zaman kimi diliyorsanız listen to şeklinde diyeceğiz. Yani to tamamen listen'dan dolayı gelen bir şey. Listen to. Yine aynı şekilde were not, bunu kısaltarak yazabilirim. Kısaltırsam ne yapıyorduk? Not'taki o'yu düşürüyorduk ve yardımcı fiile birleştiriyorduk. O halde şöyle olurdu. You weren't listening to the music. Sen müzik dinlemiyordun demiş olduk. O saçını yıkamıyordu. Kim? O. Bir bayandan bahsettiğimizi varsayarsak she. She ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Was. Olumsuz olduğu için kısaltarak direkt wasn't diyebilirim. She wasn't washing, yıkamıyordu. Kendi saçını dediğim için her hair. She wasn't washing her hair demiş olduk. O bir gazete okumuyordu. Kim? O. Bir erkekten bahsediyoruz. Öyle farz edelim. O halde he. He ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Was. Olumsuz olduğu için he wasn't. He wasn't okumak neydi? Read. Ama ne getiriyorum? Ing takısını getiriyorum. He wasn't reading. Okumuyordu. Ne okumuyordu? Bir gazete. A newspaper. He wasn't reading a newspaper. O bir gazete okumuyordu demiş olduk. Gelin diğer örneklerimizle devam edelim. Onlar dün İngilizce çalışmıyorlardı. Kim? Onlar. O halde ne diyeceğiz? They. They ile beraber kullandığım yardımcı fiil tabii ki were. Ama olumsuz yapıyorum. Kısaltarak yazabilirim. They were not diyebilirim ya da they weren't diyebilirim kısaltarak. They weren't çalışmak neydi? Studying. They weren't studying dedik, çalışmıyorlardı. Ne çalışmıyorlardı? İngilizce. English. They weren't studying English. Dün dediğimiz için de ne diyeceğiz? Yesterday. They weren't studying English yesterday. Onlar dün İngilizce çalışmıyorlardı demiş olduk. Biz öğleyin pizza yemiyorduk. Kim? Biz dediğimiz için we. Yardımcı fiil neydi? We ile beraber kullandığımız buraya bakarsak were.
Ama olumsuz yaptığım için ne diyeceğim? We were not ama kısaltırsam weren't şeklinde diyebilirim. We weren't, yemek yemek neydi? Eat, ing getiriyorum. We weren't eating. Biz yemiyorduk. Biz yemiyorduk. Ne yemiyorduk? Pizza. We weren't eating pizza. Ne zaman? Öğleyin. Öğleyin nasıl diyorduk? Şöyle buraya yazayım. At noon. Okay? We weren't eating pizza at noon. Biz öğleyin pizza yemiyorduk demiş olduk. Devam edelim. Siz bir saat önce uyumuyordunuz. Kim? Siz. O halde you. You ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Were. Were not diyebilirim. Ya da kısaltarak ne yapıyorduk? Weren't. You weren't. Uyumak sleep. O halde you weren't sleeping. Siz uyumuyordunuz. Ne zaman? Bir saat önce. One hour ago. You weren't sleeping one hour ago. Siz bir saat önce uyumuyordunuz demiş olduk. Cesur 2 saat önce futbol oynamıyordu. Kim? Cesur. İlk önce kişiyi yazacağız. O halde Cesur diyoruz. Cesur için kullanmam gereken yardımcı fiil was. Tekillerde was kullanacağız. O halde Cesur wasn't, olumsuz olduğu için not'ı da kısaltarak yazdım. Cesur wasn't, oynamak ne? Play. Ama oynamıyor diyeceğiz. Playing. Cesur wasn't playing. Cesur oynamıyordu. Ne oynamıyordu? Futbol. Cesur wasn't playing football. Cesur futbol oynamıyordu. 2 saat önce. Onu nereye yazıyorduk? Cümlenin sonuna. Cesur wasn't playing football. O halde ne diyeceğiz? 2 hours ago. 2 saat olunca S takısı da getiriyorduk çoğul yapmak için. Ne dedik? Cesur wasn't playing football 2 hours ago. Cesur 2 saat önce futbol oynamıyordu demiş olduk. Gelin şimdi birkaç örnek beraber yapalım.
Ben dün akşam televizyon izlemiyordum. Beraber söyleyelim. Kim? Ben. O halde I wasn't watching TV yesterday evening. Ben 3 saat önce uyumuyordum. I wasn't sleeping 3 hours ago. Ben bir elma yemiyordum. I wasn't eating an apple. O yarım saat önce koşmuyordu. He wasn't running half an hour ago. Şeklinde örneklerimizi uzatabiliriz. Evet, şimdiki zaman hikayesinin olumsuz versiyonunu, yani negative sentence şeklini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.